Evet kıymetli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Hasan Kırmaz. Bugün sizinle logaritma, logaritma konusu ünite test üç ile devam ediyoruz. Hasan Kırmaz'la MATX yolculuğu başlıyor. Evet kıymetli arkadaşlar, başlayalım birinci sorumuzda. Şimdi ne demiş? Ee, fonksiyonun kuralı. Şimdi bunun kuralı bulabilmenin yolu neydi? Grafikten isterseniz direkt değerlerini yerine koysanız daha rahat olur. Şıklı sorularla uğraşıyorsunuz nihayetinde. Şimdi bu nokta x sıfır iken y'si bir olan nokta. Şimdi bunu şıklarda yerine koyuyorsun. A şıkkında x'e sıfır verirsem iki üzeri sıfır bir sağlar. B'de üç üzeri sıfır bir sağlar. C'de iki üzeri sıfır bir artı beş altı yapar, sağlamaz. Denizli'de x'e sıfır verirsem kuvvet eksi bir olur. bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti ne yapar? iki olur, sağlamaz. sıfır verdim, üç üzeri eksi bir oldu. Yani bir bölü üç artı altı biri vermedi, sağlamaz. Şimdi bir diğer nokta. Apsise iki verince ordinat ne geliyormuş? dokuz. iki verince dokuz gelen benimdir abi. X'e iki verdim. iki üzeri iki dört. Sağlamaz. iki verdim. üç üzeri iki dokuz. Sağladı mı? Sağladı. O zaman cevap Bursa'da diyoruz. Okey. Şimdi şunda abi bunda en kolay grafik çizmek aslında. O yüzden şöyle bir şey yapalım isterseniz. Öncelikle y eşittir bir bölü beşi beş üzeri eksi bir yazdık diyelim. Tamam mı? Eksi kuvvet başa geleceği için eksi log beşe eksi oldu. Buradan da x'e bir verirsen logaritma beş tabanda bir sıfır yapar. Dolayısıyla y değeri sıfır olmuş oldu. beş verirsem beş tabanda beş bir, önde eksi var, eksi bir. Şimdi bunları götürüp şöyle yazacak olursak x bir iken y sıfır tam olarak bu nokta. Sonra beş verince eksi bir geliyormuş. O da tam olarak şu nokta. Bu ikisine de geçen zaten logaritma fonksiyon grafikleri biraz daha düzgün çizebiliriz. Şöyle. Ya zaten ya şöyle bir grafik ya aşağıdan yukarı giden bir grafik. Böyle bir şey. Logaritma iki. Ee, çok parabole benziyor. Sanki parabolün yarısını tepe noktasını kesiyormuş da kullanıyormuş gibi bir grafik olur zaten. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru indiği için bu azalan fonksiyondur. Yani bir doğru. Sonra bir bölü iki verdiğin zaman bir bölü iki verince bak bir bölü iki birden küçük olduğu için bir verin, bir bölü iki verdiğin zaman cevap ne geliyor? Bakın pozitif geliyor. O zaman bu doğru.
üç bölü iki verince negatif. Bak üç bölü iki de birden büyük. Tamam, birden büyük verince cevap ne geldi? Negatif geldi değil mi? Dolayısıyla f üç bölü iki de negatiftir diyoruz. Cevap da Edirne olmuş oluyor. Anlaştık? Yani grafik çizmek için avantajlı da diyebiliriz. Şimdi gençler, sevgili canlar, üç tabanında iki tabanında x eksi iki bir. Bak kaç e, videodur, kaç testtir hep şunu söylüyoruz. Trabzon Karadeniz Üniversitesi T K Ü. Böyle bir üniversite yok ama yani e, isim olarak biz taban karşı üst diye kodluyoruz bunu. Şimdi üç taban gönder karşı üç üzeri bir. O zaman logaritma iki tabanında x eksi iki üç üzeri birden üç gelir. Yine taban karşı üstten iki üzeri üç sekiz x eksi iki olmuş olur. Eksi ikiyi karşı atarsam x ne oldu? on oldu. Yani cevap Bursa gelmiş oldu. Okey. <clears throat> Şimdi geldik dördüncü soru. Buyurun. Şimdi logaritmada arada ne var? Fark. Fark varsa ne vardı? Bölme. O zaman x artı üç bölü x eksi iki. E şimdi yine taban karşı üstten iki üzeri bir iki eşittir x artı üç bölü x eksi iki dedik. Yine içler dışarı çarpımı yapacak olursanız x artı üç eşittir iki x eksi dört. X'i buraya aldım. Eksi dördü karşı attım. Ne oldu o zaman x değeri? yedi mi? İşte bu. Bunda da benzerini çözdük daha önce diye hatırlıyorum. Takip eden arkadaşlar bilirler. Şimdi burada bir şeyi e, isim değiştirmemiz lazım. Tamam mı? Bir yöntem değiştirmemiz lazım. Nasıl? Burada baktığın zaman üç üzeri x mi, üç üzeri x'in karesi mi dokuz üzeri x, dokuz üzeri x'in karesi mi üç üzeri x? Yani üç üzeri x gördüğümüz yere ne yazarız? K yazarız. E o zaman dokuz üzeri x dediğimiz k kare oldu. Şu üç üzeri x artı biri de üç üzeri x çarpı üç üzeri bir yazarsak, dolayısıyla üç üzeri x'e k dediğimiz zaman eksi üç k eksi on eşit sıfır olmuş oldu. E şimdi burası zaten k'ya k, burası da eksi beşe artı iki. O zaman k dedim, yani üç üzeri x ya beştir ya da eksi ikidir.
X'i sormuş bize. Şimdi tabii üstel fonksiyon tek başına kaldığı anda ne yapıyoruz? Logaritmaya dönüyoruz. Yine logaritma taban karşı eşittir üse. Taban karşı üs. Şimdi üç tabanda eksi iki olur mu? Logaritmanın tanımı neydi? Taban da üst de sıfırdan büyük gelmesi gerekiyordu. O zaman eksi iki sıfırdan büyük de iki. Salla. O zaman bu gitti. Ne kaldı geriye? üç tabanda beştir diyoruz. Okey. Şöyle bir tık da büyütelim burayı. Evet. Şimdi geldik. Ln x artı ln y eşittir on iki. Şimdi burada sana ne vermiş? Ne olabilir? Yapacağın şey taraflara toplamak abi. Niye? Ln y'ler gitsin. Tamam. Ne kalıyor? Ln y'ler birbirini götürürse ln x, ln x daha iki tane ln x kalmış oluyor. on iki dört daha on altı kalmış oluyor. E her tarafı ikiye bölersem ln x ne oldu? sekiz. Dolayısıyla logaritma x tabanında y soruyor ya. Tamam. Şimdi ln x'i getirdin yerine koydun abi. O zaman ln y ne oldu? dört mü oldu? Evet doğru. Şimdi biz bu logaritma x tabanında y'yi taban değiştirme özelliğine göre istediğimiz tabana değiştirebiliyorduk. Dolayısıyla mesela ben bunu e tabanda yazmak istiyorum. Neydi hatırla? Üst üste gidecekti. Alt alta gidecekti. Yani ln y bölü ln x olacaktı. E, ln y dediğimiz dört. Ln x dediğimiz de sekiz. E, dört bölü sekiz ne yapar? bir bölü iki. Kapış? Şimdi geldik. Log iki yüz seksen sekizi A B türünden yaz demiş. Sıkıyorsa sen yaz. Şimdi iki yüz seksen sekiz. Çarpanlar ne abi? Şöyle ortaokuldan beri gördüğümüz asal çarpanlar ayırma yöntemi düşünülebilir. Mesela ikiye böldün yüz kırk dört. ikiye böldün yetmiş iki. ikiye böldün otuz altı. ikiye böldün on sekiz. ikiye böldün dokuz. üçe böldün üç. üçe böldün bir. Ne oldu o zaman? Bak ikiden bir, iki, üç, dört, beş. Yani ben burayı iki üzeri beş çarpı üç çarpı üç dokuz. Yani üçün karesi olarak yazabilirim.
Anlaştık? Şimdi sonrasında şöyle bir şey. Arada çarpma varsa ne var? Toplama var. Yani iki üzeri beş artı üç üzeri iki yazarsın. E şimdi kuvvet beş ya. beş başa gelirse beş log iki, iki başa gelirse iki log üç olmuş oldu. E zaten log iki vermiş bana a diye. O zaman bura beş a. Log üç de b'ymiş. O zaman iki b. Demek ki beş a artı iki b bizim için cevap olmuş olacak. Anlaştık? Geldik sekizinci soruya. Şekil bir de bilim türündendir. Uzunluğu verilen yayın ucuna M kütlesi asılıyor. M kütlesi asılınca şekil ikideki konuma gelmiş oluyor. X çarpı Y on ise diyor M kütlesi asıldığında yayın uzama miktarı nedir diye sormuş. O zaman biz M kütlesinin asılmış halinden asılmamış halini çıkartırsam arada o kütle asıldığı zaman fark ne kadar oluşuyorsa benden o istiyor demektir. O da şu anlama gelir. Logaritma x çarpı y üzeri dörtten neyi çıkartıyorum? Log x artı log y'yi çıkartıyorum demektir. E şimdi şu kuvvet başa gelebiliyordu. dört log x çarpı y oluyor. E burada toplama varsa ne var? Çarpma var. O da log x çarpı y oluyor, değil mi? Farkı üç tane log x y oluyor. E o zaman x çarpı y on sa, bakın şurası on sa, o zaman üç çarpı log on oldu. E log on bir ise bir çarpı üç, üç gelmiş oldu. Anlaştık? sekizinci sorunun cevabı da Ceyhan olmuş oldu o zaman. Gelelim gençler dokuzuncu soruya. En geniş tanım aralığındaki x tam sayılarının toplamı kaçtı diye sormuş. Logaritmada tanım kümesi nasıl hesaplanıyordu? Nasıl bulunuyordu? Taban sıfırdan büyük ama bir olamaz. Üst sıfırdan büyük. Dolayısıyla artı üçü attım karşıya x büyük eksi üç. Artı üç attım karşıya x eşit değil eksi iki. Eksi x attım karşıya x küçüktür yedi diyoruz. O zaman x dediğimiz eksi üçten büyük, yediden küçük ama iki eksi iki olmayacak bu arada. Alabileceği tam sayı değerleri demiş. Tamam. Eksi üç alamaz. Eksi iki zaten alamıyor. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedi yoktur bakın. Toplarsak çat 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 gitti. on, on sekiz, yirmi mi geldi? Cevap Adana'dır diyoruz. Kapış?
Onuncu soru. Şimdi açıortaylık verilmiş. Açıortaylık verildiğine göre şuradan şöyle çekmiş olsam şu mesafe ile şu mesafe aynı değil mi? Dolayısıyla burası da üçe on altıdır diyoruz. E bu taralı bölgenin alanını bulmak için taban çarpı yükseklik bölü iki değil miydi? E o zaman tabanımız dört tabanında yedi yüz yirmi dokuz oldu. Yüksekliğimiz de üç tabanda on altı oldu. Taban çarpı yükseklik bölü iki bana alanı vermiş oluyor. Dolayısıyla yedi yüz yirmi dokuz üçün hangi kuvvetiydi? Bak. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. iki yüz kırk üç. Yani altıncı kuvvet mi yapıyor? dört ikinin karesi. Diğeri de üçün altıncı kuvveti. Burası üç. on altı iki üzeri dört. Şimdi kuvvetleri başlarsak bak. altı bölü iki üç başa geldi. Çarpı log iki üç kaldı. Burada da dört bölü bir dört başa geldi. üçe iki kaldı. Bölü iki oldu. Şimdi abi bak burada tabanla üst aynı ise birbirini götürüyordu. Bu üç ile bu üç gider. Bu iki ile bu iki gider. O zaman ortada logaritma diye bir şey kalmaz. O da üç çarpı dört bölü ikiden cevabı yakalamış olur. altıdır diyoruz. Anlaştık gençler. Evet, geldik son soruya. Şimdi ne sormuş burada? Sıralama sormuş. Sıralamada kim, nereden, ne şekilde büyük görelim bakalım. Şimdi A'ya bakalım. ikiye yetmiş beş. Bu yetmiş beş dediğimiz ikinin hangi kuvvetleri arasında? iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. Yani bu e, yetmiş beş dediğimiz ikinin altıncı kuvveti ile yedinci kuvveti arasında bir şey olacak. Tamam mı? Demek ki A sayısı da demek ki A sayısı da o kuvvetler olan altı ile yedi arasındadır diyorsunuz. Tamam mı? Şimdi üçe yüz. yüz üçün hangi kuvvetler arasında? üç üzeri dört seksen bir. üç üzeri beş tamam. O zaman B dediğimizde dört ile beş arasında olmuş oluyor. Sonrasında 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 dörde iki yüz elli. Peki iki yüz elli dördün hangi kuvvetler arasında? dördün küpü altmış dört. dördün dördüncü kuvveti iki yüz elli altı. He, dört üzeri dört ile dört üzeri üç arasında bir şey demektir. E, o zaman C sayısı da üç ile dört arasında demektir.
O zaman en büyük A, sonra B, sonra C. O zaman A büyük, B büyük, C diyoruz. Anlaştık mı gençler? Şimdi logaritmanın ünite testi üçünü de bitirdik. Dördüncüde devam edeceğiz. Ee, tabii ki kendinize iyi davranıyorsunuz. Üzmüyorsunuz kendinizi. Cici bakıyorsunuz. Yorum yapmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.